Enerjisi çok yüksek bir hanımefendiyle beraberim.
Teşekkür ederim.
Kemale İbrahimova'yı tanımayanlar varsa bugün ekranda şöyle kalın ve gerçekten farkındalık ne demek? Farkındalığımızı nasıl arttıracağımızı, özellikle beni kim niye sevsin? Ben sevilmeye layık mıyım? Kocam beni niye aldatıyor? Niye beni kimse sevmiyor diyenler ekran başındaysa buyurunuz, çok önemli tiyolar, önemli ayrıntılar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Hep siz dersiniz ki bilinçaltımız bizi çok etkiliyor.
Evet.
Bilinçaltımız bizim için çok önemli. Etkisi ne bilinçaltının hayatımıza?
Şimdi bilinçaltı öncelikle nedir?
Hı hı.
Bilinçaltı e, böyle söyleyelim, bizim haberimiz olmayan yöneticimizdir.
Hı hı.
Bilinçaltı bizi habersiz, bizden izin almadan yönetiyor. Normalde insan ruh, beden, zihinden yaratılmıştır. Zihnimiz, e, zihnimizin iki bölümü var. Bilinçli, hafızamızın olduğu, yaşadığımız bütün olaylar ve hadiseleri hatırlayan e, bilinçli bilincimiz, bir de bilinçaltımız var Nur Hanım.
Hı hı.
O bilinçaltından hafızanın haberi yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bilinçaltı bir topraktır. Zihin düşündüğü e, tohumları oraya seper, bilinçaltı onu meyve gibi yetiştirir ve bize aktarır.
Hı hı.
Dolayısıyla hayatımızda yaşadığımız bütün e, olumsuz kısır döngülerden e, çıkamadığımız kısır döngülerin nedeni aslında haberimiz olmayan bilinçaltındaki negatif kayıtlardandır.
Hı hı. Peki bizi bu kısır döngülerden çıkartın ne olur. Sizin enerjinize, verdiğiniz bilgilere çok güveniyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hazır mısınız? Baş edemediğimiz o kısır döngülerden nasıl kurtulacağız?
Evet. Evet.
Bir görelim.
Her durumda öncelikle bilinçaltımızı bir uzmana giderek bilinçaltımızdaki negatif kayıtlar nereden geliyor? Annenin hamileliği dönemi, atalardan ve geçmiş deneyimlerimizden. Şimdi mesela soruyorum Nur Hanım, annemizin karnında hamileliğinde neler yaşadık biliyor muyuz? Bilmiyoruz. İşte o bilinçaltında.
Bilmiyoruz tabii.
Peki atalardan bize ne geçti? Yedi dönem ana taraf sülalesi, yedi dönem baba sülalesi.
Hiç anlamıyorum. Zaten bu atalardan geçenlere çok sinir oluyorum.
Hiç.
Çünkü niye? Atamın dedemin yaptığını ben niye çekiyorum?
Ama şimdi soruya çok güzel cevap vereceğim. Bazen benim kendi evlatlarım da diyor ki mesela sülalemizdeki bu kişiyle ben akraba olmak zorunda mıyım? Evet, zorundasınız Nur Hanım.
Aynen.
<laughs> Neden? Çünkü Yaradan'ın size verdiği o sülaleni kabul etmek zorundasınız. Ben e, sülale e, eğitimi de aldım. Temizleme, işte sülaledeki problemlerin bize yansımasını. Orada bizim hocamız evet öyle dedi. Dedi ki kimse kendi sülalesini red etmemeli. Çünkü aynı şeyi sizin çocuğunuz da yaşar. Sülalede bir eğer bağımlı bir insan varsa hiç yakışmayan o sülaleye, o nesile Herkes onu reddeder ya, birisinin çocuğu aynısını yaşar. Bunun için kabul etmeliyiz. Çünkü sülalemizde olan o negatif olaylardan ders almamız için Yaradan biliyor ne yapıyor. İlla bizi o sülaleye getirmiştir. Onun için ben böyle düşünüyorum. Aldığım eğitimler de beni ve hayatımda da yaşadığım çok şeyler e, buna öğretiyor. Çünkü kabul etmemiz lazım. Bakın her durumda bir çözüm var. Şimdi benim çözüm formülüm, kendi felsefemi insanlara, en azından bana gelebilmeyenler, biz kimi uzmanlara gidemeyen insanlara bunu öneriyorum.
Bu nedir?
Şimdi bütün olayların e, önce farkına varmak, farkında ol, ol, olmak en önemli çıkış yoludur.
Hı hı.
Yani farkında olmak nedir? Mesela benim bir komşum var, kurtaramıyorum. Ne kaçabiliyorum, ne satabiliyorum. Bunu bana e, vermişler işte hediye olarak, böyle bir komşum var. Bu komşu, bu komşu benim akrabam olabilir, kaynanam olabilir, kardeşim olabilir, amcam olabilir, herkes olabilir.
Ya da bir akrabam var.
Ne yapacağız?
Kemale Hanım bir şey söyleyeceğim. Biz bunu kaynanalardan başlayalım. <laughs> Yani hiç değiştiremediğimiz birinci derecede akrabamız olsun mesela bu.
Aslında tamam, çünkü bana verilen sorulardan en önemlisi Kemale Hanım, biz akrabalardan çektiğimizi çekiyoruz ki ben de çok çekmişim ve değiştiremiyoruz, kabullenmek zorundayız.
Evet. Ve değiştiremiyoruz.
Ne olacak? Bütün e, durumların merkezine kendimizi koyacağız.
Yani
Yani bu durumda her şeyi değiştirebilen benim. Şimdi ben koskoca kadını nasıl değiştiririm? Komşumu nasıl değiştiririm? Ben değişsem dünya değişir sözü çok doğru. Benim farkında oluyorum. Bu işin merkezinde benim. Ben bu durumu değiştirmem için özgürüm ve buna gücüm var. Çözüm noktası e, senin elinde. Şimdi o her duruma özel çözüm veriyoruz biz.
peki bu düşünerek oluyor mu böyle?
Şimdi
Yani ben evet sorunun sahibiyim.
evet, aklını kullanarak oluyor. Üstüne gel bilgiler, üstüne gel o bilgileri kabul etmek. Yani ben birine diyorum ki şunu şunu yap, kabul etmiyor. O zaman bu hayata devam edecek. Nur Hanım, tabii ki orada uzmanlar <laughs> yardım ediyor. Şimdi ilişki, eşinle ilişki var, sevgilinle var, evladınla var, komşunla var, ülkenle var. Bunların hepsinin püf noktaları var ama ana bilim budur.
Doğru. Aslında belki buradaki beni ve sorunu fark etmen, uzmana gitmen bile çözüm yolu.
Nedir? Tabii. Bakın ben kendimle anlatayım mı? Ben Türkiye'ye gelmek geldikten önce ben Azerbaycan Türküyüm.
Siz nerelisiniz? A- Azerbaycanlısınız.
Orijinal Türk'üm yani. Çok da gurur duyarım bununla.
Ne güzel.
E, milletimi seviyorum ama bütün milletleri seviyoruz. Böyle.
Aynen öyle.
E, şimdi narsisizmden konuştunuz, konuştunuz ya, narsist sadece kendini sever, üstün tutar.
İnsan seviyoruz. İnsan.
Ama kendine saygı duymak, kendine e, öz değer vermek şifanın ilk anahtarıdır.
Evet. Hı hı.
Çünkü biz Yaradan'ın bir parçasıyız. Yaradan'ın hatırına, esmaların hatırına kendimize Değer vereceğiz. Öz sevgi çok önemlidir.
Çok.
Öz affetmek. İnsan kendini iyisiyle kötüsüyle sevmeli.
Kendinizden bir örnek verecektiniz.
Evet, ben Türkiye'ye gelmemişten önce çok büyük e, negatif olaylar yaşadım.
Evet. Ne gibi?
İlk şifa verdiğim kişi zaten kendim olmuşum ama o zaman anlamamışım kendime şifa veriyorum.
Öyle mi?
Yani iyileştirmek adına.
Hı hı.
Ve benim buraya ben çağrıldım geldim. Tesadüf diye bir şey yok ama tesadüfen oldu güya.
Hı hı.
Ee, herkes benim ayağımdan geri çekti. Bakın duyanlar da duysunlar, kendi akrabalarım. Herkes ayağımdan geri çekti derken buraya gelmeme izin vermediler. Ben ne yaptım? Farkında oldum. Neyin farkında oldum? Ben gitmem lazım. Allah bana bu yolu açmış. Beni burada istiyor. Ve bu durumu ben değiştirebilirim diye özgürüm. kırk yaşım vardı artık. Ve buna gücüm var. Hangi gücüm var?
kırk yaşından sonra mı hayatınızı değiştirdiniz?
Evet, ben kırk yaşında geldim Türkiye'ye.
Müthişsiniz.
Evet. kırk yaşında geldim ve şu an yirmi iki senedir Türkiye'deyim. Yaşımı da oradan çıkarabilirsiniz.
Ne diyorsunuz?
<laughs> Aynen.
Ay ma hiç göstermiyorsunuz.
Evet. Biliyorum çünkü o doğum tarihidir. Ben hiçbir zaman yaşıma takılmam.
Vurayım şöyle.
Ve bir e, o, e, bir tane e, danışanım e, birkaç gün önce, o söz onun sözüdür. Bakın bana böyle kişiler müracaat ediyor. Kemale Hanım, beni kim neden sevsin? Dedim ki ben senin bu sözünü yazıyorum. Nur Hanım'ın programında söyleyeceğim. Çünkü bu çok büyük bir manası var. Yani beni kim neden sevsin? Ya arkadaş <laughs> önce sen kendini sevmen lazım ki seni sevsinler.
Kendini sevmek nereden başlıyor peki?
Nasıl?
Kendini sevmek nasıl? Yani ben kendimi seviyorum demek de sevmek oluyor mu?
Kendini tabii ki hayır. Ben zaten yalan...
Neyle başlıyoruz yani o harekete?
Bakın konuşmalardan demiyorum. Ben önce öyle düşüneceksin. Zihnim bizi, zihnimiz bizim, bakın auramız, canımız bizim yaşam enerjimizdir. Zihnimiz bizim yöneticimizdir. Senin zihnin eğer seni güzel yönetebiliyorsa o senin dostundur. Eğer hayır negatif yönde yönetiyorsa senin düşmenindir. Kimse incimesin.
Ne güzel söylediniz ya.
Zihnimiz bizim dostumuz mu düşmanımız mı? Ben canım isteyende bir şey yemeye yasak ya mesela. Şeker yemek yasak.
Evet.
Diyorum ki mideme, zihnim oraya emir ediyor. Diyor ki benim bunu canım istiyor. Tabii ki bu her gün değil yani.
Tamam.
Kendime öyle e, mükafatlandırıyorum. Mideme diyorum ki lütfen bunu hazmet. Çünkü ben bunu canım çekiyor.
Daha güzel.
Canım, ruhum istiyor.
<laughs> Güzelmiş.
Zihnime emretmeyi biliyorum ve bunu bilmemiz lazım. Zihin, e, yani şöyle söyler, negatif enerjiler zihne etki edebiliyor. Ama kalbe giremiyor. Neden? Çünkü kalp sevginin yeridir.
Doğru.
Şah damarınızdan bize daha yakın olan enerji akışıdır. Yaradanın akışı. Oraya şeytan giremez. Yani bizi negatif yönlendiren düşüncelere diyorum ben. Ama zihnimize girebilir. Onun için zihnimizi o kadar temiz tutacağız ki ben zihne ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsunuz?
Baca diyorum.
Baca.
Baca tutmuyorsa zehirli maddeler aşağıya iner.
Çok güzel.
Bacanı temizlettiniz mi hiç? Bedenimizi yıkıyoruz, banyo, hamam, tamam mı? Burada ben sade dille konuşuyorum.
Bacayı temizle.
Zihnini ne zaman Nur Hanım temizlettin?
Çok güzel anlatıyorsunuz.
Şimdi burada iki tane zihin temizleme metodu var. Ve ben de bunu eğitimlerimde bu sırlar veriyorum.
Süper. Hemen söylesenize ne olur.
Şimdi birincisi sen kendin aldığın bu bilgilerle farkında ol, kabullen ve çöz. Bu metotla geçseniz zihni de arındıracaksınız, emir vermeye bileceksiniz. Zihnin kulu olmayacaksın. Zihin senin kulun olacak. Kısır döngülerden çıkmanın yolu bu.
Zihin seni yönetmeyecek, sen zihnini yöneteceksin.
Evet, evet. İkincisi tabii ki uzmana gideceksin. Üçüncüsü, bakın ezbere söylenen sözleri pek de sevmem. Ben ezberi bozuyorum.
Ben de.
Git aynaya bak, kendini sev, mutlu ol. Bunu emirle olmuyor bu.
Bravo.
Bunu uzman yapacak. Bana gelen insanların durumunu görseniz onlara böyle söyleyemezsiniz. Kadın diyor ki, genç kadın, bir anne, ben danışanlarımın kelimelerini söylüyorum. Kemal Hanım, ben mezara girmeden ölüyüm. Ya ben buna nasıl diyeceğim, git gül, aynaya bak. Vallahi der ki yani sen deli misin Kemal Hanım? Ben burada niye geldim o zaman? Ben onlara yardım edeceğim ki o bana gelende güle güle gelsin. Ve Nur Hanım, inanın ki ben ekibimle bunu görüyorum ve biz e, o gelip e, iyileştirici seanslardan sonra bize gelenleri <laughs> bazen tanımıyoruz. Ve ben onunla gurur duyuyorum. Onunla mutluyum.
Ne güzel.
Çünkü insanlığa bu kadar da olsa dokunup onlara yardım edebiliyorsam şükürler olsun ki Allah beni böyle yaratmış. Ben de kötü insan olabilirdim.
Ne, bir şey söyleyeceğim. Ne kadar güzel bir enerjiniz var sizin de, biliyor musunuz?
Allah'a çok şükür. Ee, yani bun, ama sizin de öyle Nur Hanım, ben boşuna burada değilim bakın. Bakın sizin, e, ben severim insanların iyisini de kötüsünü de saygı çerçevesinde söylemeye. Bir kere yirmi üç senelik de eğitim, eğitimci olmuşum ben, öğretmenim hem de. Yani e, tabii ki dört dörtlük hiçbirimiz değiliz. Ama iyi insan kötü tarafları biraz art fazla olan insanlardır. Sizin auranız o kadar temiz ki gözler ruhun aynasıdır. Onun için ben seanslarımda gözleri kapatıyorum. Diyorum çıkan negatif geri dönmesin. Gerçekten de her şeyi anlıyor, biliyor musunuz? Gözlere bakan kişi her şeyi anlatıyor. Sizin auranız o kadar temiz ki, o sizi o kadar seviyor ki insanlar. Bakın bana yazıyorlar. Nerede gördün? Şey Nur Hanım'da. Vallahi ben ona göre size çıkıyorum. <laughs> E, program da çok, sunucu da çok. Gerçekten buraya layıksınız.
Auranız çok güzel.
Çok sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin.
İnsanların hayatına da öyle, siz de çok büyük rol oynuyorsun biliyor musun? Bana gelen kişiler sizden geliyorsa siz bir sevap kazanıyorsunuz.
Allah razı olsun. Size en çok hangi konularla geliyorlar?
Bana negatif e, enerjilerle dolu olup e, çakraları kapalı, üzerinde işte nazar, daha başka enerjiler, sülaleden gelen beddualar ama insanlar bunu anlamıyor ki.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlar hem sağlık bozar hem psikolojik ruhsal sıkıntılar, panik atak, depresyon, bunlar doktor işi ama beden doktora ait. Bedenen yaşadığımız bütün problemlerin gelen yeri bilinçaltı, zihin ve auradaki enerji akışının e, seviyesi.
Evet. Biz zaten programımızda bölümlerimizi ayırıyoruz. Doktorların işlediği konular var ve ruhumuzu ilgilendiren durumlar var.
Evet, onlar başka. Biz, ben doktorların işine karışmam.
Ee, estağfurullah, olur mu?
Haddimi bilirim. Doğrudur, öyle olmalı.
Enerji konusunda gerçekten Kemale, Kemale İbrahimova değişik bir enerjiye sahip.
Çok teşekkür ederim.
Gönlü çok güzel bir insan ama e, yaptığı işte de e, ilkeleri olan birisi.
Estağfurullah. Sağ olun. Sizin güzelliğiniz.
Benim için bu çok önemli.
Evet. Aynen. Ben hiç kurallarımı bozmam.
Ayaklarınıza sağlık. Ne diyorsunuz? Zihniniz bedeninizi yönetsin.
Zihniniz bedeninizi ve hayatınızı yönetsin.
Hı hı.
Affetmek çok önemlidir. Sabretmek hele hele önemlidir.
Evet.
Ben bunu öğrendim. Akrep burcuyum bu arada. Sevdiğiniz burcum.
Ay canımsınız.
<laughs> Sizi izliyorum hep Mine Hanım'la.
<laughs> Akreplere aşığım biliyorsunuz.
Mine Hanım'ı da çok severim.
O da size ileteceğim selamlarınızı.
Ee, o da çok e, aurası güzel insan, iyi bir astrolog.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. E, bol olsun bereketiniz, sağlığınız, mutluluğunuz. Herkese sevgi gönderiyorum. Tek bir ricam var bütün herkesten. Çok korku dolu bir e, dünyada yaşıyoruz. Hiçbir şeyden korkmayın. Sürekli ışığı görün. Vallahi ben öyle yapıyorum.
Doğru.
Enerjim de hiç düşmüyor. Çok şükür Allah'ıma.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Sorularınız fazlasıyla var biliyorum. Kemale İbrahimova, sosyal medyadan da kendisine ulaşabilirsiniz. Sevgili seyircilerimiz, enerjinizin yüksek olduğu güzel günler olsun. Hep dedi ya Kemale Hanım da, ışığı hayal edin.
Amin. Amin.
Ağrınız var diye bugüne şans vermekten, bugüne değer vermekten, bugün kendinizi iyi hissetmekten alıkoymayın. Çünkü derdi veren Allah gerçekten bir yerlerde dermanı gizli tutuyor.